Sezon başında Manisa FK Akademi'de görev alan ve U16 takımını çalıştıran genç antrenör Yenal Dinçakman hayatını kaybetti. Dinçakman'ın ani vefatı Manisa FK camiasını ve futbol dünyasını yasa boğdu. 42 yaşında olan Dinçakman İzmir'de toprağa verildi. Hacılar Kırı Mezarlığı'nda gerçekleşen cenazede bulunan Manisa FK Altyapı Sorumlusu Özcan Nalbantlar, Manisa FK Akademi Koordinatörü Levent Bayraktar ve altyapı antrenörleri Yenal Dinçakman hocayı son yolculuğuna uğurladı. Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün de sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı paylaşımda Manisa Futbol Kulübü altyapı antrenörlerinden Yenal Dinçakman'ın vefat ettiğini üzüntüyle öğrendim. Yenal hocamıza Allah'tan rahmet, ailesine ve futbol camiamıza başsağlığı ve sabırlar diliyorum. Ruhu şad, mekanı cennet olsun ifadelerini kullandı.